Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugün durağımız İzmir Urla. Urla'da renk renk desen desen el emeği göz nuru abajurların yapıldığı bir firmadayız. M K S Abajur Tasarım burası ve yanımızda bu güzel abajurların tasarımcısı Meryem Hanım, bir de işletme sahibimiz Hüseyin Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracaklar. Merhabalar Hüseyin Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sizler?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Merhabalar Meryem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bizleri ağırladığınız için.
Rica ederim.
Ee, Meryem Hanım, öncelikle sizden başlamak istiyorum. Bu abajurların tasarımcısısınız. Ee, biraz kendinizi tanıtır mısınız? Bu sektöre nasıl bir giriş yaptınız? Kaç yılından beri sektörün içerisindesiniz?
Ee, ben e, bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. Ee, eğitim İstanbul'da aldım. Ee, Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Resim Bölümü ana sanat dalımda tasarımdı. Yıllarca mobilya, cam, ayna tasarımları yaptım. Kısa bir süre fotoğrafçılık, stüdyo fotoğrafçılığı denemem oldu. Ondan sonra da çocuğumu büyüttüm. Sonra İstanbul maceramız eşimin emekliliğinden e, dolayı bitti. Urla'ya geldik. E, burada yaşıyoruz artık. Yaklaşık e, yedi sekiz ay önce de bu küçücük atölyemi açtım. Eşimle beraber açtık. E, daha önceden yaptığım, e, kendi evime yaptığım anneannemin bakır ibriğinden e, bir abajurum vardı. Onun e, devamını yapmak istedim. E, ama eşim çok teşvik etti beni. E, hala daha çok yardımını görüyorum. E, böyle gelişti. Yani bu tasarımları e, evet başka bir yerde yok ama e, çok keyif alıyorum e, yaparken de. Ayrıca şapka tasarımları da yapıyorum.
Hı hı.
E, standart bir şey kullanmıyorum. Hepsini kendi evime koyacakmış gibi e, çalışıyorum. Hepsinin üstünde en az bir gün, dört güne çıkanlar da var çalıştıklarım arasında.
Tabii tasarımlarımızdan detaylı olarak bahsedeceğiz. iki bin on beş yılında kurulmuş bir yer burası. Biraz eşiniz Hüseyin Bey'i tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Ben izleyicilerimize Hüseyin Bey, sizleri tanıyabilir miyiz biraz?
Evet. Ben de bin dokuz yüz altmış altı İstanbul doğumluyum. Ee, üniversite mezunuyum. İşletme, Anadolu Üniversitesi işletme mezunuyum aynı zamanda. Ee, yaklaşık yirmi iki sene e, çok uluslu ve yerli firmalarda üst düzey satış yöneticiliği yaptım. Daha sonra e, iki bin on üç yılında emekli olduktan sonra e, hayalimiz olan Urla'ya e, geldik ve yerleştik.
Ondan sonra kısa bir e, süre hiçbir şey yapmadan emeklilik tadını çıkardıktan sonra da e, istedik ki böyle keyif alabileceğimiz ondan sonra e, bir işimiz olsun. Zaten Urla'ya gelirken de en amaçlarımızdan biri buydu. Benim e, hep eşimin konuda takdir ederim. Yani çok önemli yaratıcı bir takım tasarımları oluyordu. E, bunu bunlardan bir tanesi olan, biraz evvel de kendisinin bahsettiği bu eski tarihi ibriklerden abajur yapma olayını e, kendisiyle beraber karar verdik. Benim de tabii ki nacizane teşviğimle bu atölyeyi açtık ve buradayız. Kısaca bu.
Çok güzel. Tasarımlardan biraz bahsedelim mi o zaman Meryem Hanım? Neler yapıyoruz?
Ee, aslında şey sınırlı. Bakır üstüne çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, güğüm ve ibrik. Ee, bunlar e, tabii şu an hiç kullanılmıyorlar. Hatta genç neslin asla tanımadığı ürünler.
Evet.
Eşyalar diyeyim. Ee, ama çok keyifliler, çok güzeller, form olarak çok hoşlar. Ee, bunların üstüne şapka tasarımları yapıyorum. Mümkün olduğunca göze estetik görünebilecek şekilde onları tasarlayıp üretmeye çalışıyorum. Ayrıca e, şapkalara daha fazla özen gösteriyorum. Çünkü e, yaparken de e, şey fark ettim, çok keyif alıyorum.
Hı hı.
E, asla hoşuma gitmeyen, içime sinmeyen hiçbir şeyi de ortaya koymuyorum. Mutlaka onu bozuyorum, tekrar yapıyorum. Onun için bu süreç biraz uzuyor.
Peki neyden esinleniyorsunuz yaparken?
Tamamen kendi keyfim. E, yani o zaman moda ne, kim ne beğeniyor bilmem, onlar değil. Ben ben kendi, kendim neyi beğeniyorsam onu yapıyorum ama doğru bir şeyleri beğeniyormuşum ki e, gelen tepkiler de çok hoş gerçekten.
Peki nere, e, bu ürünleri nerelerden alıyoruz?
E, eski bakırlarımızı, güğümlerimizi, ibriklerimizi Anadolu'dan.
Hı hı.
E, eşim sağ olsun o konuda çok yardımcı oluyor. Gerekirse gidiyor, arıyor, buluyor. Bazen onlar bizim ayağımıza geliyor şans eseri.
Hı hı.
Ee, Anadolu tabii ki.
Bu konuda birkaç şey söyleyebilirim ondan sonra.
Köylerden mi topluyoruz? Tabii lütfen.
Şimdi e, bu ürünleri bulmak çok kolay değil. E, ve artık bunların hakikaten e, nesli tamamıyla tükenmiş, bir ikincisi üretilmiyor. Bir tane bulduğumuz ürünün ikincisini bulmamız maalesef aynısının ikincisini bulmamız e, çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla son derece meşakkatli ama bir o yandan da e, bir o taraftan da çok keyifli. Çünkü e, bunları aynı zamanda hayata kazandırıyoruz. Yani yaşamın içine tekrar katıyoruz. Bir dönem e, belki su taşımak için kullanılmış şeyler şimdi aydınlatma maksadıyla yeniden hayatın içine giriyorlar. E, bu anlamda önemli. Çünkü maalesef e, günümüzde ki yaratılan su güğümleri veya ibriklerde e, aynı e, estetik e, güzelliği bulamıyoruz.
Maalesef.
Ondan sonra hepsi son derece fabrikasyon. Dolayısıyla bunların hayata kazanılması bizim açın, açımızdan da çok önemli.
E, bir yandan da onun hazzını yaşıyoruz.
Çok farklı tasarımlar gerçekten de, eşi benzeri olmayan tasarımlar bunlar. Nerelere kadar gö- gönderiyoruz peki? Bu zamana kadar nerelerden gelen müşterilerimiz oldu?
E, bu şimdi e, bu tasarımlar aslında çok beğenilmesine rağmen e, özellikle insanların m, keyif alacağı şeyler, özel bir merakı olması lazım. E, burada hatırı sayılır insanım var. Eskiye e, bir düşkünlük var bizde.
Evet.
E, benim müşterilerim çok çeşitli. E, yani içlerinde milletvekilleri de var, e, gençler de var, e, belli bir e, yaşın üstünde olanlar da var.
Hı hı.
E, butik oteller var, e, ürün verdiğim. Ama müşterim oldukça seçici.
Peki yurt içi, yurt dışı nerelerde daha çok?
E, şu anda ağırlığımız tabii yurt içinde.
Hı hı.
E, şu ana kadar yurt dışında iki yere gönderdik. Bir İngiltere'ye gönderdik, bir de Almanya'ya gönderdik e, birer tane. Onun haricinde genellikle yurt içi, ama yurt içinde hakikaten e, ciddi İstanbul, Ankara, İzmir tabii başta olmak üzere.
Hı hı.
Ondan sonra e, çeşitli yerlerden şey geliyor, yani müşteri geliyor.
Müşteri potansiyelimiz var.
Özellikle interneti kullanmaya başladığımızdan bu yana bu konuda e, önemli şeyler alıyoruz. Geri dönüşler.
Peki üretim kapasitesi nedir? Ne kadar yapabiliyoruz ayda?
Ben e, yani ayda yedi sekiz tane çıkabilirim normal şartlarda ama yani meşakkatli tabii ki.
Yapımı çok meşakkatli mi?
E, o kadar çok e, kolay bir şey değil.
Hı hı.
E, önemli olan bir de estetik olması. O yüzden ağırlaştırıyor. E, fabrikasyon bir şey yok ya da belli bir standarda bağlanmış bir şey yok. Her ürün butik olduğu için, yani tek olduğu için de e, zorlaştırıyor tabii bu.
İnceleyip sık dokuyorsunuz her şeyi. Peki internetten ulaşabilecekleri bir yer var mı izleyicilerimiz? Nerelerden ulaşabilirler sizlere?
Tabii ki sosyal medya hesaplarımız var.
Paylaşabilir miyiz lütfen izleyicilerimizle?
E, M K S Abajur Tasarım.
Orada yine sosyal medyalardan ulaşabilirler, ürünlerimizi de görebilirler.
Hı. Tabii.
Aynen öyle.
Facebook ve Instagram'ı kullanıyoruz
Facebook, Instagram.
Yine sipariş de verebilirler oradan.
başta. Tabii kesinlikle.
Her yere yönlendirebiliyoruz zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki ilerleyen günlerde var mı başka projeleriniz? Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Valla e, öncelikle şunu söyleyelim. Biraz evvel eşimin bahsettiği üretim kapasitesinden yola çıkarsak bizim aslında bir kapasite derdimiz yok. Biz e, ayda üç tane üretebiliriz, ayda yirmi tane üretebiliriz. O anki elimizdeki materyalin sağlıklı ne üretebileceğimize bağlı bir şey. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda biz seçici insanlarla e, birlikte olma veya işletmelerle e, ürünümüzü devam ettirmek istiyoruz. Bundan sonra da Türkiye'nin her yerinde bu tür insanlarla ürünümüz buluşacak veya bu tür dükkanlarla, mağazalar, mağazalarla buluşacak. E, yeni ürün dersek, yeni ürün tasarım bir aynı zamanda e, insanın içinden gelen bir şey olduğu için E, yakın vadede yarın şunu planlıyoruz diyemem ama bir saat sonra bir şey üretebiliriz de. Yani onun da garantisini veremem. Bu tamamıyla esinlenmeyle alakalı bir şey. Ondan sonra e, yani evet, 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 evet.
Daha çok ürün yelpazemizi genişletebiliriz o zaman yani.
Tasarımın sonu yok çünkü.
Evet.
Gerçekten. Yani ben ilk başta bunu yapar yirmi sene önce yaptım. Kendi evime yaptım. Pardon, tam söyleyeyim yirmi iki sene önce.
Hı hı.
Ee, anneannemin bakır ibriğinden yaptım bunu. Ama şimdi bakıyorum yaptıklarıma çok farklı. Ee, hazır e, standart şapka diyebiliriz. Onlarla başladım ama hiç beğenmedim, hoşlanmadım. Niye kendi şapkamı yapmıyorum dedim abajurcu olmadığım halde.
Hı hı.
Ee, pardon, şapkayı yapan abajurcu olmadığım halde. Ee, tamam yapayım dedim. Böyle şeyler çıktı ortaya.
Önü açık yani istediğinizi yapabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Yarın öbür gün farklı şeyler de deneyebilirim. O anki duruma bağlı, eşimin dediği gibi. Her an her şey olabilir.
İnşallah başarılı olursunuz attığınız her adımda.
Teşekkürler.
Peki buradan son, son olarak izleyicilerimize bir mesaj göndermek ister misiniz sizlerle alakalı? Tercih edenlere teşekkür edebilirsiniz.
E, tabii ki e, yani takdir edenler, tebrik edenler e, oluyor. Çok teşekkür ederim. E, tasarımın dediğim gibi sonu yok. E, çok güzel şeyler çıkıyor. Bence e, sosyal medyadan
Takip etsinler sizi. <laughs>
Evet, evet.
bakabilirler. Yolları düşerse de buyursunlar, bekleriz.
Urla'da bekliyoruz.
Bir çayımızı kahvemizi içsinler.
Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Bizler başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün İzmir Urla'dayız. Urla'da sektörünün marka bir isim M K S Abajur tasarımdan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.